Evet, merhaba çocuklar. Güne birlikte başlayalım. Bakalım bugün günlerden ne? Pazar pazar paz gelir. Pazartesi tez gelir. Salı sallanır gelir. Çarşamba çullanır gelir. Perşembe halim. Cuma canım. Cumartesi balım. Bugün haftanın ilk günü pazartesi. Evet. Hemen pazartesiye koydum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 güne ne diyorduk? Evet, hafta içi 1, 2. Bu iki güne ne diyorduk? Hafta sonu. Bugün haftanın ilk günü pazartesi. Ve bir haftada tam 7 gün var. Şimdi birlikte onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.